Evet.
Ama kanki çıkacağız oraya bak, ben judge'ım ya, oraya geleceksiniz ki ben gireyim oraya analarını sikeyim.
Söylemedin ki. Söylemedin ki.
Ananın amına koyayım. İki var.
Oğlum söyleme gerek mi var? 3 kişi arkamda bekliyorsunuz.
Ananı
Atladı biri.
Sis atıyorum.
Vur beyler bismillah.
Vur vur vur. Vur daha vur daha vur.
Canım.
Cüce B'deyse B niye yiyor?
Allah'ını sikeceğim
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
şimdi ya. Allah Allah.
Ölmeyin.
Üstü kalsın.
Rich ultimiz var.
Var öyle şeylerimiz.
Gitti mi? Mid'den yürüdü mü?
Biri vent'te.
Ya yap hatanı hadi amına oğlum oldu ya. Senin ben ananı sikeyim orospu çocuğu ya.
Şak diye. Gençleştim resmen.
Bir iç oyna artık kanka.
En fazla bir.
Vur onu. Anasının amıymış. Çocuk çok iyi oğlum.
68.
O çocuk buraya ulti atarsa bir üç ultisini harcayalım bence. Ya gerek kalmadı ya. Bir City'ye bakabilecek misin? Hemen bakıyorlar.
Aldım. Ananı sikerim bak ha.
Spike A'da düştü.
Flash vereyim mi yakına? Clove oyna da flash vereyim.
Oyna oyna.
Oğlum 2 var Evan. Evan 2.
Flash ver evine, evine flash ver.
Bir tane daha var.
Verdim bir yere de.
Bir daha var. Ben bir Evan. Clove oynasın, ultisi var.
Gelsene gel.
Klo oyna. Klo oynamıyor.
Gelir, gelir.
Gittim mi sandınız?
Spike A'da düştü.
Sizin ananıza koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dostlarımı yok.
Video var.
Bomba dostum yolda.
Alsana ulti.
Bomba.
At ultini at şuna.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ya yok GG ya. Ultiyi anasının amına bekletiyor ya. Beni tilt etti eleman ya. Sar satıyor ya.
Sessiz dön dön A dön A dön anasını A dön A dön A dön. Nasıl red oğlum?
Kalan son oyuncu.
Korkuyorum ki adamı görünce kanka.
Adam flash'ı falan dönebiliyor kanka red adam. <laughs>
<laughs> Flash'a dönüyor kanka.
Emin mi olur amına koyayım?
Emine bak amına.
Şey almış, pompalı almış.
B boş beyler anasını sikeyim A geliyor.
Sars attı evine bir
Kanka uçtu onu tekle. Vur onu, onu vur.
Amınıza koyarım bak. Ölmeyin.
Onu vur kanka ama onu vur amına koyayım. Helal.
Vurdum sadece.
İkinciyi de vur. İkinciyi de vur.
Bu arada iki geçti sadece rampa tarafı.
B var B var B var B var B var.
Oyun B, oyun B, fake bura.
Dolduruyorum.
Rampa var oğlum, rampa duydum ben söyleyeyim.
Biri rampa zaten. Sage hariç herkes şeyde. B'de.
Adam City galiba, adam City galiba.
Baba hala bekliyor Emin orospu.
Emin galiba bu orospu çocuğu. Adam City geçti beyler. Ananızı sikeyim City geçti.
Kanka
Yavaş yavaş tuşlara amına koydum.
Karşıda Radiant var beyler, çok tehlikeli.
Bir Radiant öldü. Emin orospu evladı puslu, durdur vuracak.
Kanka Radiant sızmış amına kodumun base'ine.
Bir düşman kaldı.
Helal, tam B'de lan.
Ayıptır söylemesi, Spike bende beyler.
B'de.
Skype mı sende? Nasıl yani ya?
Spike.
Buradan geliyor.
Skype, Orası Sky.
Skype işte.
Oğlum dur amına koyayım, aklımı karıştırma ya.
Kalkma oradan canım.
O Emin short'ı çekip main'de bekleyip adam vurdu kanka. Başka bir şey demek istemiyorum.
B dikkat.
Bence B'de bir takım düşmanlar var kanka.
Ananı kanka be.
Anti
Ananı sikeyim 5B 5.
Dedim ben sana B'de bir takım düşmanlar var diye.
Rotate koyarsak bu arada.
5B dedi ya, ben hiç güvenmedim 5B'ye.
4 tane görürüm kanka.
Ananı sikeyim. Oha kanka.
Bir tane de midde domalmayın ama ya.
Silah.
Bir düşman kaldı.
Beyler Emin çok kötü bu arada. Emin var ya.
Helal lan Emir.
Emin bıçak yiyordu amına koyayım. Caşı var Emin'in.
Kendilerini bir halt sanıyor.
<laughs>
Emin sikimi kemir. O öyle değildi değil mi lan?
Biriş biriş şerif at şerif.
O ne alaka abi ya?
Emir oğlum o. Emir amına koyayım.
<laughs>
R kafiyesi var abi amına koyayım.
Bunak esprisi de çok kötü amına koyayım.
Emin sikeyimden amına koyayım.
Bu ne kanka? Bu ne kanka? Bir avuç bok atıyorsun bana.
Silah var.
Bu ne kanka?
Kanka bok.
Neyse Radiant'ı vurdum kanka, ben daha vurmam, haberiniz olsun yani şimdi.
Daha kanka daha. Emin vursun azıcık da.
Emin o E amına koy.
B boş.
Ha.
Bitti tecavüz var ama.
Mıditenyo var.
Bir de bir smoke
Mıditenyo.
Gizlice bakmak yok.
lazım kanka.
Kapalı bir
Dolduruyorum.
Deli amına
spotta Radiant'ı bekliyorum. İnşallah gelir ve anasını sikerim.
Kanka amını sikecek gibi bir <laughs> angle var amına.
Teşekkür. Rahat da kal kanka bu angle.
Kanka çok tekleyecek gibi duruyor ya. Tekledi amına koyayım.
Orospu çocuğu.
<laughs>
Senin evrene yolladığım mesajı götünden sikeyim ben, tamam. Ben onu vurdum amına koyayım. Senin yüzünden vuramadım. Beni kaldırsana sen. Ananı sikeyim, adam harbi Radiant ya.
55.
2639. olmuş oğlum adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikerim zaten kaç.
Oğlum senin kafanı sikeyim mi peki kanka?
Orospu oğlu ne oluyor?
Senin kafanı sikeyim mi kanka peki? He? Oğlum bu 14 vurmuş, Emin 8 vurmuş. Emin'in otistiklik seviyesini siz düşünün yani amına.
Dolduruyorum. Kazanmalıyım. Taktik bu.
Kanka adam geldi tekledi siktir oldu gitti amına. <laughs>
Bana OP lazım ya. OP atabilir. <laughs> OP'm olsa vururdum. Allah Kur'an çarpsın vururdum. Bir de adam shift'le geldi amına koyayım. Sol tıka bastı öldüm. Nasıl oldu ben de anlamadım yani.
Kanka o adam izliyor olabilir mi bu arada?
Bana güvenin.
E olamaz bence. 2639. adam. Senin gibi şey mi? 25.000 var.
<laughs>
Mid var.
Duvar kuruldu.
Mid varsa Killjoy da buradadır. Benim götümü siker o
Oğlum dikile lan
Birini vurdum.
Kanka smoke ekran dedim.
Sis atıyorum.
B B B B B B B B. Helal lan Emin.
Bir yalan sentezlediğim gibi ama hadi hayırlısı yani.
Emin'e niye güvenmiyorsun kanka sen amına koyayım?
Hayır B dedin ya amına koyayım ondan dedim.
Ya burada
<laughs> Oğlum ben tam buna koydum sağır. Adam duydu seni, siktir oldu gitti ya.
Oğlum B'ye koşarken duydu zaten.
<laughs>
Helal.
Sen var lan.
Ya vurabilsem birini amına koyacağım da işte. Ya baba Cypher sen nasıl kimseyi vuramadın oradan amına koyayım ya?
Ben ne alaka abi?
Allah Allah ben ne alaka diyor. Oğlum vursana amına koyayım. Wall'dan çıkan adamı vuramadın amına koyayım. Ben burada çakallarla mücadele ediyorum amına koyayım.
Kanka adam çok güçlü. At siki var karşıda ama.
Dolduruyorum.
At siki kim kanka?
Dolduruyorum.
Ananı sikeyim. İsme bak amına koyayım. Yeni fark ettim ben.
Ben hala şu tekliyim amına koyayım adam.
Ben pes etmem.
Neyse dur Marshall aldım. Buradan vuracağım birini. CTRL'e bassam vuramaz Radiant. CTRL'e bas vuramıyor Radiant. Beni dinle. 101 biri.
Sesleri salıyorum.
Radiant da 101. O da 101.
Geliyor. Kaçın bence.
Adam da Radiant ultisi attı bak.
Birden fazla düşman A'da. Dolduruyorum.
Ben körüm amına koyayım.
Ya ananı stun'ını sikeyim. Radiant 101.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ya Emin anneni yalayım mı kanka?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha? Baba sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun amına koyayım? Bu şey mi ya?
Elime
Wolf Team mi bu amına koyayım? Kurda da dönüştü amına koydum.
Abi ben hala şu elin tekliyim.
Yarram Zaytsev oynuyor sanki amına koyayım. Zıplaya zıplaya gidiyor adam üstüne doğru ya. Gardiyan kurda da dönüşseydin amına koyayım ya.
Adam geldi şurada tek attı gitti amına koyayım.
Yarram hala orada ya. Sikeceğim belasını şimdi bilmiyor amına koyayım ya. 101 vurdum Radiant'a.
Amına koyayım.
Sayemde vurmuşsunuz zaten. 7 asistim var.
Artık bizi ezmelerine izin vermeyelim.
Sik gibi karakteri bıraktınız bana amına koyayım. Emin orospu çocuğu şey oynuyor ya. Uçtu. Ananın amını yalayayım at siki.
Sesleri salıyor.
Emine bak Emine. Emine bak kanka. Allah belasını versin. Ne olur ya. Beni kaldır artık Sage bir şey yap amına koyayım ya.
Spike yerleştirildi.
Ne yapıyor abi? Zaytsev vurdu Radiant'ı.
Ultim var sanıyorum ben de. Amına soktum, nasıl kaldın sen? Ya.
İyi mi?
Helal lan Zaytsev. Helal lan Zaytsev.
Gençleştim resmen.
Gördün yerlerini. Hadi lan Zaytsev. Lan Zaytsev ne yapıyorsun amına koyayım?
Bir düşman kaldı.
Zaitsev'e bak amına koyayım. ET şeye geçti. ETR diye bir silah vardı ya amına koyayım. Tek tek sıkan. Ona geçti amına koyayım. ETR miydi? Neydi o amına koyayım?
Mavi olan üstünde ay falan vardı.
La var ya bu sniper map'inde yasaklıyorlardı ya, hatta bunu alan orospu çocuğudur diyorlardı amına koyayım. Tak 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 diye sıkıyordu böyle taramalı sniper.
Abi adam sana ne güzel tek attı gitti amına koyayım.
Ben buna bir tek atacağım şimdi amına koyayım.
<laughs>
Yarrağıma bak ya.
Adam tek attı gitti amına koyayım ya.
Radiant öldü!
Sis atıyorum. Dikkat dikkat.
Birinci sikiyorlar.
Gittim mi sandınız? Yok edemezsin.
Götten yeme sekansı.
Aa var.
Ananı sikeyim.
Gizlice bakmak yok.
Bir ulti abi saçlı sokma ananı sikerler. Saçlı sokma. Direkt kaybediyor.
Ananı sikeyim, dur dur kafama ne?
Gençleştim resmen.
Lan adam hiç burada.
Oğlum ben niye zıplıyorum kanka? Klavye.
Lan adam site'da site'da. Kill at kill at.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Körünü
Kill at, kill at.
<laughs>
Bir düşman.
A plant buldum lan.
Aman oğlu ye.
<laughs> Ya bak TP atma oğlum sana da Allah.
Ananın. Kla oynaman lazım direkt.
Sen geleceksin mi yoksa polis falan mı çağırayım ben amına koyayım?
Görün. Sage bir can abi, Sage bir can.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Lan site.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir tane kapının önünde yalvaran dayı vardı ya amına koyayım. Aynı onun gibi. İçeri diyor ya. Ya ananı sikeyim. Nate'den bir can kaldı. Beni kaldır gel, site'da adam. Adam site'da.
Site'da adam sana nasıl kaldırayım?
Kaldır kanka, bir şey yap artık ya. Şu amanı siktimin ultisini kullan, 35-50'dir sende ulti var ya. Aha. Bir can bir can reis bir can.
Abi Radiant B'de. Radiant B'de, Radiant B'de hızlandı oraya. Radiant B'de ulti attı.
Gittim mi sandınız?
Helal lan kaldır. Çöz amına koyayım.
Çöz.
Çöz, çöz, çöz.
Çözüyorum, çöz.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana Cypher. Min 10 vurmuş hala bak.
Ne diyorsunuz lan? Manyakların içine düştüm. Sakin davranın. Sakin davranın, sakin. Rapor verin, evdekiler rapor ver.
Oğlum.
Bu arada 10 turdur öyle. Emin öldü beyler.
Mid var.
Onu sikeyim.
Mid kalabalık.
Oğlum Emin
Emin adam vurdu lan.
Bakmak yok.
Bu eli almamız lazım amına koyayım.
Bomba dostum yolda.
Aha Emin 2 vurdu. Vallahi aldık oyunu.
Ortada düştü.
Ama radyantları var kanka. Belli olmaz şimdi.
Vuracağım ben.
Bir düşman kaldı.
Sen ne yapıyorsun?